Evet. KARAMURSEL sokakları. Kebapçılar Sokağı'na girelim bakalım. Kebapçılar Sokağı'nda neler var? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet. KARAMURSEL sokaklarında. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya KARAMURSEL sokakları olarak bir soru soracağım efendim.
Buyurun efendim.
Karamürsel'i nasıl buluyorsunuz efendim? Nasıl?
Çok iyi Karamürsel'imiz.
Bir isteğin, düşünceniz var mı KARAMURSEL hakkında? Nasıl?
Şu anda yaz olduğu için daha çok güzel, iyi. Cıvıl cıvıl. Cıvıl cıvıl etraf. Sıkıntımız yok.
Değil mi?
Güzel yani.
Anlaşıldı efendim. Siz ne diyorsunuz Adem Bey? KARAMURSEL hakkında?
KARAMURSEL çok güzel. Türkiye'nin en güzel ilçelerinden bir tanesi.
Evet efendim.
Katılıyorum ben de.
Tabii anladım efendim. Teşekkür ederim.
Yaz olduğu için daha güzel.
Tabii. Yani şöyle bir şey var. Beklentileriniz nedir acaba KARAMURSEL hakkında? Yani mesela ne bileyim ben. Yani yollar olsun, insanlar olsun.
Beklentiler çok güzel. Yollar yapılıyor. Hizmetler geliyor. Köprümüz yapılıyor.
Oh.
Tersane 12 bin işçi çalıştırıyor.
Evet.
Köprü yakında hizmete girecek. Bundan güzeli ne olacak?
Daha iyi olur.
Doğru anlıyorum efendim. Anlaşıldı efendim. Çok teşekkür ederim efendim yardımcı olduğunuz için.
Ne demek? Sizlere de başarılar diliyorum. Hayırlı cumalar.
Sağ olun efendim.
Kızlar Bent'e gelin efendim.
Teşekkür ederim efendim. Tabii efendim anlaşıldı.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin efendim. Şöyle bir ileride ilerleyelim. Evet, KARAMURSEL. Şöyle bir ileri doğru gidelim. Döneceğiz sonra efendim.
Cuma günü KARAMURSEL sokakları. Çiçekleri de çek abi. Çiçekleri de çek abi.
Burası KARAMURSEL. Noktalayalım.